Sayın Hocam hoş geldiniz. Fakültemiz tarafından düzenlenen, ikincisi düzenlenen Uluslararası Yapay Zeka ve Hipermedya Sempozyumu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Merhabalar, ben Doçent Doktor Gülşah Sarı, İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü öğretim üyesiyim. Üniversitemiz bu yıl ikincisini düzenliyor bu sempozyumun. Bu dönemki konuda yapay zeka ve hipermedya. Dünyanın çeşitli ülkelerinden, Türkiye'den, çeşitli üniversitelerden değerli akademisyenler ve öğrenciler bu sempozyumda buluşuyorlar. Çok değerli sunumlar şu an gerçekleştiriliyor ve gerçekleştirilmeye devam edecek. Herkese keyifli dinlemeler, sunumlar diliyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.